Kızıltepe Rahmet Gıda Bankası olarak Kasım ayında 28 aileye gıda paketi, 58 aileye kırmızı et ve Avrupa Yetim Der aracılığıyla gönderilen 5 yetim aileye 1550 TL nakdi yardımında bulunduk. Toplamda 91 aileye 4638 TL değerinde yardım ulaştırmış olduk. Yardımda bulunmak isteyen hayırseverler derneğimize gelerek ya da derneğimizi arayarak bağışta bulunabilirler. Yardımlarını şahsen getirip takip edebilirler. Şimdiden Allahu Teala bu hayır kervanında destek olan hayırseverlerin hayrını kabul eylesin.
Ewe tawakkul.